Muâviye bin Hakem es-Sülemî. Muaviye Beni Süleym kabilesinde oturur. Zaman zaman Medine'ye gelerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşürdü. Yukarıdaki hadisin devamından öğrendiğimize göre onun koyunlarını güden bir cariyesi vardı. Kızcağız bir gün koyunlardan birini kurda kaptırdı. Bunu duyan Muaviye ona çok kızdı ve yüzüne fena bir tokat vurdu. Sonra da yaptığına pişman oldu. Resul-i Ekrem ile sohbet ederken bu konuyu da anlattı. Peygamber aleyhisselam ona yaptığının haksızlık olduğunu söyleyince, "Ya Resulallah, o halde cariyeyi azat edeyim mi?" diye sordu. Resul-i Ekrem de "Hele sen onu bana bir getir" buyurdu. Muaviye de hemen gidip cariyeyi alıp getirdi. Peygamber aleyhisselam cariyeye "Allah nerede?" diye sordu. O da gökte dedi. Resul-i Ekrem tekrar sordu. "Ben kimim?" Cariye "Resulullah'sın" dedi. O zaman Resul-i Ekrem Efendimiz Muaviye'ye dönerek "Onu azat et. Çünkü müminedir" buyurdu. Muaviye de onu azat etti. Yani bir tokat sebebiyle bir insan hürriyetine kavuşuyor. O zaman için tabii ki bir kölenin, bir cariyenin ücreti çok yüksek paralarla o kadar parayı gözü görmüyor demek ki. Keffar yeter ki bu kul benden hakkını istemesin, hakkını helal etsin, yeter ki ben sıkıntıya girmeyeyim, para önemli değil diyerek onu azat ediyor. Böyle çok olay var sahabe arasında. Hayatı hakkında fazla bilgi bulunmayan Muaviye bin Hakem radıyallahu anh 13 hadis rivayet etmiştir. Radıyallahu anh.